Peki nedir bu aşk? Kimyasal bir tepkime mi yoksa fiziksel bir kütle çekim teorisi mi? Temas var. İnsan fiziği ortada. Fiziksel gibi görünüyor. Ama hormonlar, he? <laughs> Hormonlar kimya mı biyoloji konusu mu? İşte yani okulu yok ki okuyasın, sınavı yok ki çalışasın. Nedir aşk?
İnsanın aslında kendisinin pek de bir şey yapmadan içine düştüğü bir haldir diye düşünüyorum ben. Yani insanın çok dahli yok aşka. Aşk bir yere evrildiğinde insanın dahli var. Yani o bayağı hani yarısı duygularımız, yarısı ihtiyaçlarımız, kalan parçası şehvetimiz, öbür tarafı bilmediğimiz hormonlarımız. Böyle ortaya karışık bir meyve sepeti diye düşünüyorum ben aşkla ilgili.
Peki bu hormonlar biyoloji mi kimya ile mi?
Biyoloji, ikisi de zaten birbirinden çok uzak değil.
Puan olarak çok farklı da. Peki biz yani üniversite puan şeyinde.
Ne demek puan olarak farklı?
Bence aşk insanın ruhunu, fiziksel olarak iyi halini ve kalbini mutlu eden kişidir.
Yani hepimiz içinde barınan bir şey mi bu?
Tabii kesinlikle. Bence herkes için bir ruh eşi kavramı var. Yani hepimiz aslında hayatta bizi o tamamlayacak kişiyi arıyoruz diye düşünüyorum.
Schopenhauer'un anlatımıyla aşk kişinin kendisindeki eksiklikleri başkasında tamamlama arzusudur.
Schopenhauer, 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 Schopenhauer. Chopin'e göre müzisyen olan değil filozof olan aşk bir biyolojik çekim gücüdür ve üreme amacı taşır. Aynı Chopin'e göre filozof olandan bahsediyorum. Aşkın bir illüzyon olduğunu söyler ve zamanla etkisinin azaldığından bahseder. <laughs> Boş bilgi deyince de ben. Bitsin bu belirsizlik. Çıkma teklifi geri gelsin. Kim kiminle ne? Adı ne bu işin ya? Konsun artık. Ülkemizde binlerce genç enerjisinin çoğunu biz neyiz şimdi sorusuyla harcıyor. Sen de çıkma teklifi geri gelsin diyorsan hashtag İsmet ve çıkma. Açın pankartları. Yani flört tam olarak nedir? Nasıl ediliyor bu flört?
Flört eskiden neydi? İşte birisinden hoşlanıyordu birisi. Yemek teklifleri, kahve teklifleri falan oluyordu. Veya sinemaya gitmek modaydı. Şimdi olay tamamen değişti aslında. Öyle değil mi? Yani modern dünyayla ve teknolojiyle beraber ne yapıyoruz? Evimizin salonunda oturuyoruz. İşte sizin önünüzdeki aygıt gibi bir aygıt var. Hepimizin önünde.
Ha, tablet. <laughs> Ödüm koptu. Konu bir anda ısındı.
<laughs> Yok, öbür aygıttan herkeste var tabii.
Ha.
<laughs> Yani erkeklerde demek istiyorum.
Anladım. Yaşamadım ben, bilmiyorum.
Şimdi tablette mesela bakıyorsunuz bir sürü application, sosyal medya programı ve bu programlarda tanımadığınız, hiç ilginizin olmadığı kişilerle yazışıyorsunuz. Hatta en derin sırlarınızı bile paylaşıyorsunuz. Daha sonrasında da bazen o ilişki normal gerçek hayata dönüyor. Bazense aylar geçiyor. Sadece böyle yazışmalar halinde devam ediyor. Böyle bir dating formatı oluşmaya başladı.
Günümüzde daha hızlı mı dönüyor aşk hayatları yoksa ben geçmişi bilmediğim için mi bana öyle geliyor?
Çok. Tabii ki artık mektuplar yazılmıyor ama
Yani sanki Çat çat artık bam güm. Ha? Değil mi?
2 like, 3 yorum, 4 DM mesajı, 5.
Evet.
de ya kahve içiyorsun ya yemektesin.
Evet ya. Nasıl yapıyorlar bunu?
Hatta daha da iyisi var. Sağa kaydır, sola kaydır.
Bu hale gelmemiz kötü bir şey mi?
Bizimle ilgili bir şey değil. Durum, dünyanın durumu, işte ne bileyim bilimsel gerçekler, insana sunulan kolaylıklar. Yani düşünsenize kaç takipçiniz var?
Ya işte var bir annem babam işte var ya, bunu açtınız ki böyle bir konuyu şimdi.
<laughs> Yarısının kadın olduğunu düşünürsek kaç tane seçenek olduğunu görün diye söylüyorum.
Ha tamam anladım.